Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişilikler devrededir demiştik. Bu da uyku halinde olduğumuzu gösteriyor. Uyku halinde olmamız fiziksel olarak da uyuyoruz anlamına gelmez. Bilincimiz açık bir şekilde de uyuyabiliriz. Örneğin kendi üzerimizde çalışmadığımızda birçoğumuzun kendini bilinçli, şuurlu, farkındalıklı tahayyül etmesi gibi. Gözlerimizi ise ancak gerçeğe çevirirsek uyumaktan uyanmaya doğru giden sürece, yani kendi üzerimizde çalışmaya ilerleriz. Peki gözleri gerçeğe çevirince ne oluyor? İşte orası duvara toslama alanı. Bildiklerimizi terk etme, putlarımızı kırma, gölge yanımıza bakma, kısaca gönüllü acı çekme alanı diyebiliriz. Kendi üzerimizde çalışmadığımızda örneğin bol bol kişiselgelişim videoları seyrederek ya da kitapları okuyarak, dualar ederek, olumlamalar, mantralar söyleyerek uykudan uyandığımızı tahayyül ederiz. Bura ile özdeşleşmek, uyandım zannıyla daha büyük bir uykunun göstergesidir. Özdeşleşmediğimizde ise gözümüzü gerçeğe çevirerek özümüze uygun bir yaşamla bu yaşam mücadelesinde ilerleriz.